Merhaba sevgili izleyiciler, geride bıraktığımız haftanın en önemli teknoloji haberlerini bu videoda paylaşmaya başlıyoruz. İlk haberimiz Turkcell'den. Turkcell 2015 yılında rekor bir gelir elde ettiğini açıkladı ama açıklamaların bir kısmında çok bomba bir haber verdi. Adil kullanım noktası ya da adil kullanım kotası noktasında iyileştirme yapacağını açıkladı. Detayları bu haberden ve videodan izleyebilirsiniz. Seagate 7 mm kalınlığında ve 2 TB depolama alanına sahip olan yeni disklerini tanıttı. Aylardır beklediğimiz Samsung Galaxy Note 5 için güncelleme geldi, geldi ama Apple'ın biraz daha küçük boyutlara sahip olan telefonu iPhone 5se için ilginç detaylar gelmeye devam ediyor. Bir diğer haber Facebook'tan. Facebook Messenger şu ana kadar bedava hizmet veriyordu ama bundan sonra beleşe hizmet yok. Reklam gelebilir. Çoğu ülkenin resmi olarak tanımadığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Google haritalarında KKTC olarak adlandırmaya başladı. Sahip olduğunuz bilgisayar yeni Need for Speed'i oynatabilir mi? İsterseniz bu detaylardan kontrol edebilirsiniz. 3 dolarlık, altını tekrar çiziyorum. 3 dolarlık telefon inanılmaz ilgi görüyor. Hala görmediyseniz siz de tıklayabilirsiniz. WhatsApp'ı iPad'de kullanamadığınızı biliyoruz. Aslında kullanabilirsiniz. Burada da çözümünü anlattık. Google'dan ilginç bir haber daha var. Google çevirilerinde dil seçenekleri arasına Kürtçeyi de dahil etti. İlginç gelişmenin detayları burada. Yeniden geldik Apple'a. Apple Pay Çin'de de artık kullanılmaya başladı ve darısı Türkiye diyoruz. Hazır Apple'dan bahsetmişken Apple'ın CEO'su Tim Cook ilginç bir mektup paylaştı. Özetle Apple'ın başı aynasızlarla dertte. Twitter üzerinden daha fazla etkileşim almak istiyorsanız hareketli görüntüler paylaşabilirsiniz. Peki bunun nasıl yapılacağını biliyor musunuz? Bu rehberde anlattık. Instagram şifreniz çalınsaydı ne olurdu? Allah korusun. Eğer şifrenizi çaldırmak istemiyorsanız Instagram size bazı seçenekler sundu. İşte o seçeneklerin detayları. Biraz da oyun dünyasına gelelim. Steam üzerinden ücretsiz oyun indirmek ister misiniz? Bu mümkün. Detaylar bu haberde. Son günlerin çok konuşulan popüler uygulaması Getir'de 20 TL avantaj elde etmek ister misiniz? Nasıl yapılacağını bu keyifli videoda anlattık. Bir acayip ürün inceledik. Hem tablet, hem projeksiyon, hem powerbank, hem de hotspot. Turkcell TV Air hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız bu inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Millet sevgiliyi nerede arıyor? İlginç uygulamalar, ilginç çözümler var ve editörlerimiz bu çözümleri bu haberde bir araya getirdi. Yakında tanıtılacak olan LG G5'in fiyatını merak ediyor musunuz? Fiyat sızdırıldı. Açık kaynak kodu seviyoruz ve destekliyoruz. İçinde Ubuntu işletim sistemi olan yeni akıllı telefonlar geliyor. Hem de Meizu tarafından geliyor.
Diyerekten bu haftanın en önemli teknoloji gelişmelerini bu kısa videoda sizler için özetlemiş olduk sevgili izleyiciler. Buradan sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz ve ilgi gösterdiğiniz içerikleri kendi hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.